Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Bakalım. İlk önce size takımımı göstereceğim. 102 genim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kalecim Kobel, David Beckham'ım var, Kolo Muani var, Merino var, Grifo var, Doğan var, Grimaldo var, Bragi var. Sonra Amrabat var. İşte arkadaşlar böyle. Biz direkt maça girelim.
Tamam.
Arkadaşlar ilk başta teke tek yapacağım.
Kaleci Gurbet. Kaç kişi izliyor? Saniye mi sayfa?
Arkadaşlar girdik gördüğünüz gibi. 303 tane kupam var. Karşı takım da Barcelona çıktı. Onun yerine bakalım. 92 gel. Bence alırız. 102 geniz. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız videoya abone olup beğenin ve yorumlara da yazın hangi oyunu oynayayım. Karşı takım ne çıktı lan? Güzel bir atakları var bence. Yok, kötüymüş. Kaleciyi açtı, tövbe tövbe. Aga gelin. Neyse sana açacağım, gördüm seni. Ya ne yapıyor? Aha, hadi lan. Koş. Aga Barcelona böyle kıyafet. Helal lan kolumu. Pas tamam. Grifo'dan Daryl Beckham. Beckham ne yapıyorsun lan? Varan. Varan.
Kuş neyse.
Varan topu kaptırdı. Daryl Beckham. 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 Dan Grifo'ya. Grifo yaptı çalımını. Grifo. Grifo. Aga oyun kasıyor. Vur. Vur kafayı. Hadi. Lan.
Biraz ses versene, biraz video çekiyorum ya.
Ya orada ya ne güzel. Hadi lan.
Alın lan şu topu. Aha aldım, alacaktım ya. Helal. Helal lan. Karşı takım bu arada güzel oynuyormuş. Ben onu kötü sanmıştım da. Koş! Ya Dybala. Aha Kolo Muani. Ya ne yapıyorsun ya? Bak bir de seni seviyordum ha. Hadi lan. Baskı baskı. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Sakın sakın şut çektirmelerine izin vermeyelim de kay ayağına. Helal. Bir soluklanalım ya. Dik Kobel. Zaten biliyordum. Karşı takımın değişik bir hata var. Hiç böyle hata rastlamadım. İlk başta acaba bilerek mi şey yaptı? Rakibinin... Ya sakın çıkma, sakın. Sakın çıkma. Ha geldi geldi geldi. Yukarıdan görünüyor. Hadi lan. Aa gitti. Bir geliyor bir gidiyor. Abo rakibin internet gitti. Neyse arkadaşlar daha iyi. Onun rakibin botu oynayacak. Niye çıkıyorsun ya? Merino. Hocam. Foul var burada ama. Koş lan koş. Hayır. Helal Daryl Beckham. Ne yapıyorsun lan? Doğan. Doğan'dan Grifo. Grifo'dan Kolo Muani. Merino koş. Merino yaptı çalımını. Dybala'ya gönderdi bakkala. Merino pasını nereye atıyorsun oğlum ya? Aha, çok büyük bir kimden kimden? Ya bizden olsaydı tam oradan çatala attıydım ha. Merino. Bence pas atacak gibime geliyor da. Şut çekti. Bergus. Bergus'tan güzel bir verkaç yapmıştık ama bu Bergus'la Merino gıcıkların lordu. Helal lan Kolo Muani. Diyeceğim de hocam internet gitti. Sakın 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 oğlum.
Kolo Muani. Kolo Muani'den pas atamıyorum. Hocam pas atamıyorum. Merino. Merino. Kolo Muani vur. La vur. Ya hocam ya. Ne stoperlermiş. Aha hadi lan. Hadi lan baskı. Hocam Kolo Muani bitti bitti. Oyuncu değişikliği hocam. Hocam şu oyuncu değişikliğini yapacağım mı yapmayacağım mı? Hoca. Kay lan yana yana. Zaten oyuncularım gidik. La oğlum ya. Büyük baskı, büyük. Tehlikeli geliyor. Helal. Pas. Pasat Daryl Beckham. Ya bitti mi ya? Nasıl bitiyor 0-0 ya? Neyse beraberliğe kaldık. 3 kere mükemmel ataklarımız oldu arkadaşlar. Ama maalesef hadi bir maç daha yapalım.
He?
Arkadaşlar takım geldi, Galatasaray geldi. Bakalım
Konuşmuyorlar.
yenebileceğiz mi? İnşallah yeneriz. 102 gen. Ben de 102 gen. İkimiz de şu anda eşitiz. Top onlardan başlıyor arkadaşlar. Ha, ya orada kime faul var? Çok erken bir faul bize varmış. Çok güzel bir orta. Ya ne yapıyor ya? Bergo sen bana... Sen benden ne istiyorsun? Uy. Helal lan Kobel. Ama onu da artık elinden bence bilerek kaçırdı gibime geliyor. Vur kafayı. Oh. Son anda, son anda vur kanka oraya. Tamam. Grifo. Grifo'dan sıfır bacak açtı adam. Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya. Çok erken bitti bu.
Neyse arkadaşlar, skor 1-0 yeniliyoruz. Daryl Beckham. Beckham. Güzel ver kaç. Beckham bakkala gönderdi. Daryl Beckham. Beckham. Beckham geriye atak. Vur. La oğlum ne yapıyor? Aha. Bergus. Bergus vur lan. Helal lan. Helal. Böyle intikamı alırlar oğlum. Skor arkadaşlar 1-1 oldu. Güzel gidiyoruz. Güzel atak, sağlam atak. Böyle gidersek mükemmel olacak. Dakikalar 22. Kolomani. Hayır. Bergus. Bergus çok büyük bir hata yaptı. Ben bu Bergus'u sileceğim ha. Gıcıklık yapıyor. Kolomani. Hocam. Çok büyük orada hata yaptı Kolomani. Sakın sakın sakın. Oh. Helal lan Kobel. Maşallah 90'a panter oldu Kobel.
Buradayım ya.
Biliyordum pas atacağını. Hata yap. Genelde hep öyle yapıyorlar. Neyse gene mi korner ya inşallah. Aynen gene korner bu sefer. Biliyorum biliyorum biliyorum. Marino bak. Aga defans, bizim defans mükemmel. Top geçittirmiyor de. Kolomani. Koş lan. Merino. La Merino sen her şeye kaptırıyorsun ha. Bir topu. Ya hayır ya. Hayır. Hocam bitirme. Hocam sakın. Ya hocam ya. Neyse. Bir dakika daha olsaydı 2-1 yapabilirdim. Neyse arkadaşlar, top bizden başladı gördüğünüz gibi. Hop. Hocam. Hocam ben bak sen kime faul var? Hocam. Hocam bu nedir ya? Neyse bizdedir o top. Kobel yat. Helal. Gördüm orayı. Gördüm orayı. Güzel paslaşma. Daryl Beckham. Daryl Beckham'dan Merino. Merino koş aslanım. Koş. Vur. Gol! İşte böyle saplarlar. Kardeş.
Helal lan Kolo Muani. Çok güzel plase var orada. Merino, lafımı geri alıyorum. Of, tam tam 50'den vurdu. Oo, abimiz çalım öğrenmiş. Kardeş çalım istiyor mu? Nerede benim Kolo Muani'm? Gel. Hop. Yataş. Bergus ya. Neyse o top taç olur. Şimdi. İnternetim mi gitti? Ya sakın ya bak. Hep gidiyor ya. Bu arkadaşlar bunların botları çok güzel oynuyor. Ya bak. Çıldıracağım ya. Ne yapıyorsun? Şimdi arkadaşlar baya kötü oldu bu. Şunu açacak. Git oraya tut. Biliyordum. Ama Barat. Ama Barat'tan Kolo Muani. Gel çalım mı istemiştin sen? İstememişsin. Doğan güzel paslaşma yaptılar. Hayır ya, hayır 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 hayır. Bırak helal, kapat önünü. Penaltımı sakın hocam. Hocam oradan çakarlar. Hocam. Ben şuraya tutayım da yine de. Tam şurayı. Hocam astı ya. Hocam ya. Ne dedim ben size? Botları çok iyi oynuyor arkadaşlar ya. Ya oğlum ne yapıyorsun? Toptan korkuyor. Grifo. Merino. Merino'dan ama Barat. Daryl Beckham. Beckham'dan güzel paslaşma. Kolo Muani. Güzel çevirdi. Merino. Daryl Beckham. Helal. Daryl Beckham'dan Bergus. Teşekkürler hocam. Pas at. Hocam. Hocam sakın hocam. Vur. Vur. Gol. Helal lan. Kolo Muani. Çok iyi kapattılar. Defanslar ama orada bir boşluk buldu. Ayak dışı Kolo Muani de zaten acayip yorulmuştu. Hocam bitir. Ya zaten o da biliyor biteceğini. Ve arkadaşlar 3-2 yeniyoruz. Arkadaşlar bu videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.